Ya şöyle, kadınlar tarih boyunca aslında erkek devlet tarafından eziliyor, saldırıya uğruyor, sömürülüyor. Bugün bizim Kaktüs Genç Kadın Derneğimizin basılması bizim için şaşırtıcı bir durum değil aslında. Çünkü yani bu dernekte kadınlar bir araya geliyor. Bu ezilmişliğe, bu sömürüye karşı neler yapabileceğini konuşuyor. Mücadeleyi, nasıl bir mücadele edeceklerini konuşuyorlar. Buna dair yol yöntemler arıyorlar. Kadın dayanışmasını büyütüyorlar. 25 Kasım kadına yönelik şiddete karşı mücadele günü. Bugün kadına yönelik şiddet bizzat erkek devlet tarafından örgütleniyor. Nasıl mı örgütleniyor? İşte kadına şiddet uygulayan failler, kadınları katleden failler, işte taciz, tecavüz eden failler bizzat erkek devletin yargısı tarafından korunuyor, aklanıyor ve buradaki genç kadınlar, bu derneğin buradaki rolü bu katliamlara, işte bu saldırılara, erkek devlet şiddetinin her geçen gün hayatımızı denetim altına almak istemesine karşı kadınlar bir araya geliyor burada. Yani buna karşı da biz kadınlar burada mücadelemizi sürdüreceğimizi, bundan vazgeçmeyeceğimizi sloganlarımızla belirtmiş olduk. Yani 25 Kasım'a giderken bu saldırıların arttığını, yani ilk olmadığını biliyoruz, son olmayacağını da biliyoruz. Çünkü kadınlar yani mücadele etmeye, özgürlüğü için sokaklara çıkmaya devam ettiğinde erkek devlet şiddetiyle karşılaşmaya devam edecek. Biz bu şiddete karşı susmayacağımızı ve boyun eğmeyeceğimizi söylemeye, aslında barikat başlarında olmaya ve bu özgürlük sloganlarını her yerde, tüm sokaklarda duyurmaya devam edeceğiz. Kaktüs Genç Kadın Derneğimiz de bu kadına yönelik şiddete karşı mücadelenin bir uğrak noktası. Tüm genç kadınların burayı sahiplenmesine, uğramasına, burayı dayanışma içerisinde, burayla dayanışma içerisinde olmasına çağırıyoruz. Bu şekilde 25 Kasım'a da burada hazırlanmaya, atölyelerimizi yapmaya devam edeceğiz.